Merhaba arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz. Hiç bilmiyorum ne oynadığımızı ama Allah'a bakacağız. Hemen hit diyelim. Kaçalım. Görünmezlik alalım. Ne yapayım ben sana? Çok iyi ya. Nasıl al. Ne oldu? Yakalandık be. Hadi bakalım canavarı alalım. Sen nereye gittiğini sanıyorsun lan? Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Gördüm seni. Oha, nasıl kazandın? Bu sefer şey alalım. Hayır. Koş. Yakalayamam. Şurada duracağım. Golden. Yani niye golden alıyorum? Şunu al. Gel. Ya! Kurtarma yok mu ya? Ben şunlar ne ya? Karakterimi değiştireceğim. Karakterimi. Nereden değiştireceğiz? Shop değil. Buradan. Pembe olmak istemiyorum. Hadi be. Bir reklamla altın alalım be. Vallahi altın olduk. Kaç. Kaç. Nereye gideceğim? Benim yerime doğru gelme. Yakalandı. Birisi yakalandı. Help me, help me. Kurtardım. Help me ne? Yardım et diyor. Aa! Şimdi ne yaptı? Ya bunun için miydi bu ya? Ama bayağı iyi.
Aha, bir şey kazandık. Bu sefer ne olsak? Şu shop'a bakalım. Shop'ta hiçbir şey yok. Bir şey yapacağım ya, dur. Aklıma bir şey geldi. Şimdi biz bir ölelim, bir şey yapacağım. Şimdi beni kurtaracaklar mı? Allah kurtardılar ama. Hadi. Birisi beni kurtarsın. Demek ki kurtarma varmış. Hadi. Heh, maymun geliyor. Maymun hadi bizi kurtar. Kurtardı bak. Ya. Yok ya. Böyle bir şey yok ya. Hadi bakalım ben canavar alayım. Nereye gittiğini sanıyorsun? Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Allah. Abi gitmesene. Abi gitme. Ne oldu? Kazandım. Hadi olalım bakalım. Bu sefer arkadaşlar hiç yakalanmayacağım. Çok iyi oynayacağım. Maşallah gelmez. Gelirse yakalanırım yani. Ha! Gelme. La kazanıyorum ha. Kazanıyorum. Gel hadi gel. Aa, kazandım. Haydi olalım. Olduk. Çok iyi ya. Şunu adamım ne yapıyorsun? Hani bunda şey vardı?
Kazandım. Yok, istemiyorum abi. Ben altınımla iyiyim. Bu sefer fake olalım. Bakalım ne olacakmış. Spider-Man midir nedir? Gerçekten Spider-Man midir nedir dedim. Spider-Man'miş. Şurada biraz para mı aldı? Aa. Bir iki kişi kaldı. Ya da bir kişi kaldı. Lan neredesin? Şurada. Yakaladım. Son saniye. Bu ne? Bu ne ya? Burada şey olmak istiyorum. Hide olmak istiyorum. Çok güzel. Çünkü şurada şey var ya. Şurada ne? Hoppala. Gel lan. Oh. Oo, yakaladı. Heh. Help me. Yardım et. Edeyim mi? Ha. Herkes help me oluyor ya. Yardım edin, yardım edin. Yardım et. Help me. Yardım etmiyor. Geçiyorum ben ya. Burada şey oluyor galiba. Yeşil adam. Ayaklarım. Oh. Yüzeyim ki ayaklarımdaki şeye gitsin diyecekti. Allah, yakalandık. Help me. Kimse beni kurtarmayacağına eminim. Fake olalım. Nereye gidiyorsun lan sen? Sen para topluyor. Adı ne? Lopi. Lopi midir? Kopi midir? Ben ayağımı şey yapacağım. Geliyorum. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Kazandın mı? Kazandım. Haydi olalım. Bu sefer burada bekleyeceğim. Bir şey yapmayacağım. Yapsam iyi olur.
Oh. Oh. Ya. Abi kurtar. Abi kurtar. Gel. İstersen canımı veririm Spiderman. Sana canımı veririm Spiderman. Kurtarsın. Oh, şurada gezelim şurada. Oh. Ah. Oha, gelirken kazandım. Bir de hayralarım. Bu ateşli, iki tane ateşli var burada. Ben altın olmak istemiyorum. Ateşli olmak istiyorum. Oh. Mis gibi mis mis mis. Help me. Oh. Ya nasıl yakalıyor ya? Sevk alalım. Kaçın kaçın. Nereye kaçtığını sanıyorsun lan? Nereye kaçtığını sanıyorsunuz? İki tane inek. İnekler kötü olur. İnekleri hiç sevmem. Sen orada ne yapıyorsun ya? Sen... Ne lan bu? Heh. Şu üstlere bakayım. Şey almak istiyorum yani. O şeytan gibi bir şey vardı ya. Robin mi de var ya. Bu en sonda ben onu imkansız oldum. Baş diyelim ve bir daha başlayalım. Bundan sonra bitiriyorum. Oho. Kim beni kurtardı? Şu yani herkes birbirini kurtarıyor deli gibi ya. Ben de kurtaracağım birisini. Spider-Man. Seni çok seviyorum. Spider-Man bir yakalanma sen de ya. Spider-Man dediğin yakalanmaz. Yes, kazandım. Arkadaşlar bitiyor. Sonra geri görüşürüz ve bay bay.